Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Benedetta aldım. X P koridorunda Benedetta oynayacağım. Pikimiz bu şekilde oldu. Karşımızda da Sora var. Bakalım neler yapabileceğiz, elimizden neler gelecek göreceğiz. Umarım bizim adımıza güzel maç olur. Vallahi açıkçası Sora'ya pek hakim değilim. Hani tam skill'leri ne kadar vuruyor, ne kadar etki eder falan çok hakim değilim açıkçası da. Birkaç kere gördüm sadece bizimkiler oynarken. Onlar çok Sora'ya hakim değilim yani. Ama şu skill'ini attın sanırım. Şöyle biraz vurabilirim sana. Güzel. Temiz dürttük. Misillemesi var. Şimdi misillemeye basacak. Hasar azaltma kazanacak. Sonra bir de hasar atamayacağız bunu falan. Bizimkiler orman darlıyor. Dur bakalım, geldim. Kanka çocuk ölüyor arkadan. At flash'ını. Ha evet, saf varmış, tamam öldü bu. Çok güzel. Bende kalması ekstra güzel oldu. Bizimki ölüyor mu? Bizimki de ölmedi. Dur, misilleme attı bir dakika. Çok güzel. Bunu da kestim. Misillemesi bitmesini bekledim. O yüzden direkt saldırmadım orada. Ama sen çok ileride kaldın. Çok öndesin. Çok güzel. üç kill ile başladım. Mükemmel. Burada olabilir bu arada hala. Ya da şu orman alıyor olabilir. Nereye gittin lan? Gitmiş. Neyse, çok güzel başladım oyuna. üç kill. Yani karşımdakini düşürdüm. Ee, Ramlarını da düşürdük. Ben kimi düşürdüm? Bir de Cyclops düşürdüm. Çok güzel oldu. Şimdi buradan geçebilirsin. Bekleyeceğim bir tur. Sendeler. Kanka bir önden alacağım. O da önden almak isteyebilir ben aldım diye. Oradan kapatabiliriz belki. Ulan düşündüm yapmıştı adam. Bizimki çok aceleci davranmış. Neyse gel şunu alalım da. Hemen çıksın aradan mı? Görüş vereyim mi? Dönüşecek şimdi bu. Çaldırma be. Hadi oğlum at smite'ını. Aslanım. Çok iyisin. Hop. Şöyle bir şey yaptım. Ultimin içinde hepsi. Hepsi ultimin içinde. Uf, çok güzel ulti. Oy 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 oy. Geldim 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 geldim. Bu da öldü. Çok güzel be. Orada ulti attım. İkisi de ultimin içine girdi. Vexan'ın üstüne kışkırtma atınca çıkamadılar ultiden. Çok güzel. Çok güzel farmladım. Çok iyi başladık oyuna. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bak hemen şuradan bir tane daha dikenli gül alayım ben zırt delme için. Çok iyi olur. Ultisini attı. Bekle. Ultin yok. Dur. İkinci yeteneğim yok. Gelme bana. Gelme gelme gelme. Bir şey diyeyim mi? Bak ben ben bunları keserim ha. Şu an aşırı öndeyim. Ben bunları keserim bana gelirlerse. Sonra bir saldırır mısın şuraya ya? Gel bakayım be gel. Q at be.
Pasif oynuyor. Dönüşecek şimdi, ult atacak. At ultine. Güzel dodge. Çok güzel. Tamam, bunu bir tur daha düşürdüm ben. Tamam, çok iyi oldu burası. Şimdi ee, ne alabiliriz? Atlantis'e gitmeyeceğim direkt. İyi öne geçtim şu an. Bir tane hızlı bir şekilde zırt delme alacağım. Karşıda tanki şampiyonlar var. Hani şu an buraya zırt delme daha iyi gidebilir. Bundan sonra Atlantis yaparız duruma göre. Öldüm mü üstü? Ölmedim. Çok iyi. Tamam, rakibin şu an oyunu erken oyun için biraz kapandı diyebiliriz. Şöyle bir şey yaptım ona. Çok iyisin kanka. Ulan çok fazla şey yaptı. Keşke bizimkinde kalsaydı. Bizim kanalda kill kalmamış hiç. Bizimki güzel geldi. Burayı da kazandırdı bize. Nice. Şimdi benim buraya çıkıp da bir üste gitmem gerekiyor. A D C'yle bir tur öne geçireceğim. Ben zaten şu an yeterince öndeyim. Rakibi de biraz darlamış oluruz. Farm'a bak. dört bin iki yüz farmım var şu an. Farmım çok üst seviyede. Ulan da kule bana vurma. Hemen şurayı bir... Tamam, sıkıntı yok. Bu niye inatla bana geliyor acaba? Bak şeyin ormanı darlanıyor bak. Ormanın ormanı darlanıyor. Hala gelip bana bir skill atma peşinde adam. Çok güzel taş attım. Oğlum çok güzel oynadım lan. Ama lan niye kill kalmadı ki bana orada? Geçiyorum oradan kanko. Yetişemiyorum ki. Ayakkabım yok. Var ya o kadar güzel şey yaptım ki. Oynattım ki orayı. Bir tane kill kalması lazımdı. At ultine. At ultine. Atmayacağım. Tamam atma. Daha fazla üstüne gitmeyeceğim. Ee, hala bana vurmaya çalıştığına göre arkasında biri geliyor olabilir. O yüzden ekstra burada zorlamak istemiyorum. Bir tane atmanız yapacağım şimdi. Güzel. Kestim onu karına. Çok iyisin oğlum. Tamam güzel. Bizimkine de kill kalması iyi oldu. Valla iyi durumdayız şu an. Bizimkiler de şey yapıyor. Emin de güzel darlıyor karşı.
Şimdi taşım var. Oyun yapabiliriz. Taşlaştırım var. Çok iyi duvar. Biz kaşınıyoruz mu ya? Bak Clint sen it kanka üstü. Ben de altı iteyim. Sonra bir lord yapalım. Hatta turtle yapmasak daha iyi olacak da şimdi bunu adamı nasıl anlatacağım ki? Almak isterse aslında ormancı. Kendisi sonuçta. Ee, Lucas'ı çaldırmayalım ama. Nice smite. Dur çok arada kaldım bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok iyisin lan. Uy, çok iyi oynadık burayı. Bizimki çok güzel kapattı. Nice oğlum. Benim farm'a bak lan. Ben çok aşırı fazla farm yaptım ya. Şuna bak, yedi K'ya yakın farmım var. Rakibin en çok kasanı üç K'da daha. dört K bile olamamış. Çok muazzam derecede öndeyim. Şu oyun başı aldığım üç kill var ya, beni o kadar öne geçirdi ki. Daha sonrasında yaptığım hamleler de çok iyiydi. Şöyle bir çıkacağım ben. İkisi bir stun yesin onların. Hiç burada zorlamak istemiyorum. Bu ne yapıyor? Öldü. Hasara bak. Kanka saldırsana. Saldır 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 saldır. Sen neyim oğlum? Güzel kafa. Nasıl çaldın lan onu? Dur. Ben bunu da keserim bu arada, biliyorum. Ben çok vurarım. Şuna bak. Çok fazla vuruyorum şu an. Şimdi bir tane pitmen savaş yapmak istiyorum ben. Düz vuruşlarımın geçilmesi açısından. Şuna bak, zaten bizim takımda yirmi altı kill var. Direkt on dokuzuna katkım var yani doğrudan. Lan bizimki olmasa var ya, ulti atıp da kesecekti beni. Bizimkini görünce orada direkt double atmak istemedim. Belki üstüme flash falan atar diye de. Valla şuna shutdown verirsem şu an kötü olur. Güzel de Karina ölecek gibi orada kaçamaz. Lord vardı aslında. Var mıydı? Böyle bir hamleye gerek. Ha dur. Kanka bir fightlamaz mısınız orada? Ben bir şurayı iteyim. Tamam. Dönüştü. Var mı şeyin ona? Güzel kafa. Çok iyisin. Hemen şurayı bir kıtlayalım. Ya bir Lord akar ya. Karina şu Lord'a girsek mi kanka? Üstteyken adamlar. Gelsene şuna. Bak ben başladım, sen red'ini al. Gel sonra buraya. Hemen aradan çıkartalım bunu.
Ben aslında ben kendim de alırım da bunu işte. Hatta aldım lan kendim. Karına gel smite bas. Güzel. Bitme savaş ne zaman bitiyor? İşte bir, biraz daha gold'a ihtiyacım var. Şöyle önereyim de başka item'e yönelmesin. Şimdi ışınlanı vardı kanka. Benim ultimin şu kadar var. Ona göre beklersen iyi olur benim için. Bak ultime şu kadar var. Güzel. Uf, çok iyisin. Taşı biraz ben baya kötü attım bu arada orada. O da arada kaynadı. Kestim onu. Kesemedim. Yetişemedim adama. Bizimki kafa attıktan sonra Q attı. Bir de adamlar sağa sola dağıldı. Ulan dur, yanlış yere atladım. Sağa sola attıkları için yani tam ortasında kaldı ulti adamların. Güzel. Şuradan biraz can çalabilir miyim? Teşekkür ederim. Bir tane umutsuzluk yapalım. Hızlı bir şekilde. Ultime biraz var diyor. Benim ultim var da taşım yok benim. Bizim lordumuz hala ayakta. Dur dur, ben lordu unuttum. Lordumuz var. Bekle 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 bekle. Yaparız bir şeyler. Ölme kanka. Ya bu adam gelip gidip bana vuruyor ya. Dur kanka, can çalacağım bir dakika. O kadar kişi var, gidip gelip bana vuruyor sürekli. Şunu ben alabilir miyim? Oğlum smite niye atıyorsun? Smite atma bari. Uy güzel. Q atamadım. Leslie'ye geri gitti. Çok iyisin. Hop. Yetişemedim. Dur şunu dodge'lamam lazım. Bunu yersem fazla sarı yerim biraz. Şöyle kestik onu da, güzel. Bitsin artık ya. Ultim geliyor. Ultiyle direkt gireceğim. Bitiririz. Vur kule. Kule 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 hiç. Çok güzel. Orada bir an minyon öldük. Öleceğim zannettim de ekstra şeye girmiş. Farm girmiş. Farmı görmedim soldaki. Güzeldi vallahi. Çok iyi başladık oyuna. Çok iyi devam ettirdik. Karşı takımı çok fazla ezdik. Özellikle oyun başı bana üç kill verdiler ya. O da zaten adamlar için oyun açıkçası kopmuştu. Biraz aramıza falan bakalım. on bir sıfır on iki oynamışız. Vallahi muazzam bir oyundu ya. Herkesin eline koluna sağlık. Herkes elinden geldikçe güzel oynamaya çalıştı. yüzde yirmi altı vurmuşum. Takımın en çok vuran biziz. Takım savaşlarında yüzde altmış altısına varmışız. Bak neredeyse tank kadar. Kırmızı ulaşım olan tank kadar takım savaşlarına katılmışız yani. Daha ne olsun ki? Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun o zaman. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.